Evet, şimdi duvarlarımıza boya tabancası ile birinci kat boya işlemini yapıyoruz. Alçı duvarlar üzerine bir kat astar boya uygulaması yaptık. Onun üzerine boya tabancasıyla ilk kat boyamızı yapıyoruz. İkinci kat boyamızı yine rulo ile yapacağız. Ama ilk katlarda hem hızlı olması açısından ilk kat boya uygulamamızı tabanca ile yapıyoruz. Çok hızlı bir şekilde yapılıyor tabanca ile yapılan boya uygulaması. Hem de boya sarfiyatı daha az gidiyor tabanca ile yaptığımız için. Tabi burada da dikkat etmemiz gereken yerler var. Boya ile tabanca ile boya uygulaması yaparken onları da birazdan ustamız bize anlatacak. Şimdi ustamızı izleyelim. Evet. Boya makinemiz de burada. Gördüğünüz gibi buradan boyayı alıyor.
Evet. Evet, şimdi birinci kat boyamızı uygulamış olduk. Ee, hem zamandan hem e, boyadan.
Peki niye tabancayla yaptık? Önce onu bir anlatır mısın?
Neden?
Niye eski usul yapmadık ruloyla?
Öncelikle çok artık teknoloji devrindeyiz. Biz de tabii ki zamana ayak uydurmalıyız. O yüzden hem zamandan tasarruf edeceğiz, hem e, boya sarfiyatını sağlayacağız.
Evet. Daha az boya sarfiyatı değil mi?
Daha az, daha az sarf ediyor. Yani e, onu demek istiyorum.
Evet. Peki niye insanlar peki bununla yapmıyor?
E,
Madem hem zamandan tasarruf ediyoruz, hem daha az boya sarfiyatı yapıyoruz. Neden hala ruloyla yapılıyor bu işler?
ya şimdi tabii ki e, bu e, tamamıyla şey işi, yani biraz e, kabiliyet ister bunu kullanmak ama tabii ki o kadar da fazla e, bir şey değil. İnsanlar uğraşırlarsa aslında yaparlar.
Bilmiyorlar. O zaman insanlar bilmiyorlar.
Bilmiyorlar, aynen yaygın değil, evet.
Bilmedikleri şeyden de korkuyorlar.
Aynen yaygın olmadığı için e, bu yüzden kullanmıyorlar.
Evet.
Halbuki hem pratik hem e, e, ondan sonra zamandan e, tasarruf e, edebilirsin.
Peki ne var? Neye dikkat etmemiz lazım burada?
Neye dikkat etmemiz lazım? Ee, öncelikle tabii ki boyayı e, uygun bir şekilde kalınlığını, e, inceliğini ayarlamak gerekiyor e, buna göre.
Evet.
E, ondan sonra e, duvarla mesafesi çok önemli. Evet. Duvarla mesafesi çok önemli. Bunları zamanla, evet.
Şuradan değil mi? Şuradan.
Tabii.
Evet.
Zamanla zaten kullanan ustamız e, eli yatkınlaşacak ve pratik bir şekilde kullanacak. Ondan sonra işini daha hızlı, daha seri bir şekilde teslim edecek. E, genelde de memnun kalmıyor bu sistemden, e, bu makineden. O yüzden
Ama e, ikinci katımızı rulo ile yapacağız.
e, muhakkak tabii ki ikinci katta mobilyalar takılı olduğu için, e, pencereler, şey, e, kapılar, mobilyalar takılı olduğu için e, tabii ki boya olmasın diye rulo ile uyguluyoruz.
Kapılar, değil mi? Evet. Tabii bunu bunu yapmanın bir dezavantajı da e, dezavantajı da var. E, ağzı, burnu, yüzü güzel korumak gerekiyor, değil mi?
Onu yani siz bana bakmayın, ben tam koruma alamam, yapamam ama <laughs> siz yapın yani.
Evet, tişörtle bir koruma yapmışız.
Tabii, aynen.
Bir yapalım, bir tişörtle bir koruma yapalım, görsünler. Aslında maske takman lazım değil mi?
Tabii maske takmak lazım.
Tam tam donanımlı bir maske lazım ama böyle tişörtle.
Tabii aynen. Aynen, aynen öyle. Siz bana bakmayın tabii.
<laughs>
Yani siz e, güzel bir maske kullanın.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz ustacığım. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin diyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.